Şarkıcı Nez, Cihangir'de kameralara yansıdı.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Biz de iyiyiz. Nasıl gidiyor?
Market. <laughs>
<laughs> Marketten.
Evet, marketten markete. O kadar. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, biz de iyiyiz efendim. Öyle geziyoruz. Biz de bir şekilde markete gidenleri <laughs> çekelim diye.
<laughs> Başka bir şey yapamıyoruz doğal olarak.
Değil mi? Köpeğiniz de vardı herhalde o.
Hadi bak. Evet, bir de köpeğimiz var. Onu gezdirdim. Eve bıraktım. Markete çıktım. Şimdi sağlıklı yaşama devam.
Geçen aylarda kazıttığı saçlarıyla herkesi şaşırtan Nez, bu kez taktığı perukla dikkatleri üzerine çekti.
Saçların nedeni nedir herhalde? Peruk saçlar.
Evet, bazen aksesuar diyorum ya size. İstediğim zaman çıkarırım, takarım. Hiç sorun değil yani.
Yok böyle hani radikal karar alıp da böyle sıfıra vurmuştum. Kesmişsiniz de dedik hani.
Hala öyle.
Yok hala öyle de hani böyle taktınız falan filan.
Şapka gibi görüyorum. Benim için bir şey fark etmiyor.
Dedik ki yeni bir şey mi var? Bir iş için mi taktınız falan.
Yok. Canım sıkıldıkça değiştiriyorum. <laughs>
<laughs> Şimdi bu renk, başka gün farklı renk veya farklı saç.
Aynen. Yarın da siyah görebilirsiniz. Ertesi günü pembe görebilirsiniz.
Ünlü şarkıcı artık saçlarını uzatmayı düşünmediğini söyledi.
Kesecek misiniz böyle sıfır mı duracaksınız?
Evet.
Uzatmayacaksınız.
Yok, uzatmak istemiyorum. Böyle çok daha rahat ediyorum günlük.
İstediğiniz gibi de değiştirebiliyorsunuz.
Bir de ben çok spor yapan bir insanım.
Kullanışlı.
Sürekli saç yıkamak o kadar yıllarca. Bir de belimde bir sorun çıktı.
Aa.
Boynuma kadar. Ama şu anda geçti Allah'tan. Vegan olduğumdan beri hiçbir sorunum kalmadı.
Oo süper, aman aman. İyi olun da.
Evet. Sağlıklı olun arkadaşlar.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben kaçıyorum.